Merhaba arkadaşlar, Şahmeran Tarot kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sevgili Kova Burcu için Ocak ayı kahve tarot açılımına bakacağız. Ocak ayı hepimize yeni bir nefes, yeni bir başlangıç, yeni bir yön getirsin. Kalbinize iyi gelen insanlar size doğru koşarak yaklaşsın. Yolunuza bereket dolu kapılar açılsın ve inşallah bu ay çabanız karşılık bulsun. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorumlarda benimle paylaşmayı ihmal etmeyin lütfen. Bu benim sizden küçücük bir ricam tabii ki. Ayrıca açıklama kısmındaki WhatsApp numaramız üzerinden bize kolaylıkla ulaşabilirsiniz bireysel açılımlar için. Haydi bakalım, niyetlerinizi güzel bir şekilde kalbinizden geçirin. Ben de niyetiniz niyetimdir diyorum ve hemen fincanımızı açıyoruz. Öncelikle fincanımızın içerisine hızlı bir şekilde göz atalım, bakalım neler varmış. Tamamen gerçekleşmemiş bir göz fincanımın dibinde görüyorsunuz. Ocak ayı içerisinde çok fazla nazar üzerinize çekebilirsiniz. Buna lütfen dikkat edin. Tamamen gerçekleşmediği için de bu gözü patlatamıyorum. Şu dipteki gözü. Bakın siz de. Şimdi ilk olarak bu üst tarafta gördüğüm kadarıyla bir vefat haberiyle içiniz burkulmuş olabilir. Burada bir hüzün işareti, hüzün izi var. Bu kayıp bazı konuları yeniden düşünmenize sebep olmuş gibi görünüyor. Ama tam arkasında hayatınızı düzenlemeye başlama isteğiniz de güçlenmiş. Her şeyi yoluna sokacağım, hayat kısa diyen bir kararlılık da aynı zamanda aktif bir şekilde burada görünüyor. Sizin kısmetinizin uzak yollardan geleceğini gösteren figürler var. Bu üst tarafta, orta kısımlarda gördüğüm kadarıyla. Yurt dışı işareti çok net bir şekilde görünüyor. Hem de sebepsiz değil. Biri sizi biriyle tanıştırabilir Ocak ayı içerisinde. Bu kişi kendi bulduğunuz değil, tanıdıklar aracılığıyla karşılaşacağınız kişiymiş gibi görünüyor. Yani ciddi bir ilişki duygusal anlamda. Ailesiyle tanıştırarak ilerleyen, adı konmuş, güven veren bir birliktelik ihtimali doğacakmış gibi görünüyor Ocak ayı içerisinde. Ve yaklaşık 3 hafta veya 4 hafta ya da 3 ila 4 ay içerisinde bu bağlantı ciddileşip de evlilik kararıyla taçlanabilir. Sevgili kovalar, bilginiz olsun. Ama tamamen birilerinin aracı olduğu bir durum yani. Şu orta kısımda gördüğüm kadarıyla dizlerinin üzerine çökmüş bir erkek figürü görünüyor. Bir hata için özür dilemek, bir gönül almak ya da bir şey telafi etmek isteyen bir kişi burada görünüyor. Aynı zamanda çadır, kamp, açık alan gibi semboller de görünüyor. Bu ya size gelecek olan bir hediye ya da planlanan küçük bir kaçamak olabilir, bilginiz olsun. Özellikle Ocak ayının ilk haftalarında hafta sonları bir yerde kaçamak yapma veya ikinci haftasında kaçamak yapma ihtiyacınız olabilir.
Finansal olarak çok fazla zorlandığınız zamanlar, anlar olmuş, dibe vurduğunuzu hissetmişsiniz. Ama yukarıya doğru yükselişiniz söz konusu olacak inşallah. Bitmeyen borçlarınız var ama bunları kapatacaksınız. Yıl sonuna kadar inşallah birçoğundan kurtulacaksınız. Zihniniz ferahlayacak. Ocak ayı içerisinin ocağın 3. haftası, 4. haftasında da bir borcu kapatma veya bir borçla alakalı bir gelişme yaşayabilirsiniz. Bir de bu aralar yalnız mısınız, yalnızlık mı çekiyorsunuz veya siz mi tercih ettiniz bilmiyorum ama yalnızlık hissi birazcık yorgunluk yaratmış kalbinizde, beyninizde. Mecbur kaldığınız bazı koşullara sabrediyorsunuz ama aslında gönlünüz başka bir şey söylüyor. Kalbinizin üzerine çökmüş bir ağırlık görünüyor. Unutmaya çalışsanız da birini, zihninize yerleşmiş bir hatıra gibi duran bir kişi var. Sizi zaman zaman yoran bir enerji bu. Gördüğüm kadarıyla. <coughs> Bir de burada birinin olmadı çünkü şöyleydi böyleydi diye laf soktuğunu hissediyorsunuz. Bu aslında onun kendi kırgınlığının yansıması aslında. Kimseye belli etmediğiniz bazı hayalleriniz de çok net bir şekilde görünüyor burada. Özellikle birliktelik veya ev kurma konusunda içten içe bir sızı veya içten içe bir isteğiniz olabilir. Bu hayallerle alakalı güzel gelişmeler Ocak ayı içerisinde sizinle birlikte olacakmış gibi görünüyor. Şimdi fincanımın dip ve köşe kısımlarına baktığımda genel olarak ruhsal anlamda dalgalı olduğunuz veya gelgitli olduğunuz zamanlar içerisinde olduğunuz görünüyor. Bazen birinin bir konuşması, bazen birinin bir sarılması, bir bakışı bile gözlerinizi doldurmaya yetiyormuş gibi görünüyor. Duygusallığınızın yoğun olduğu bir ay içerisinde olma ihtimaliniz de yüksek. Ama yakında adına veya soyadına Lüleburgaz'ın L'si, Kastamonu'nun K'si, bir de Fransa'nın F'si olan biri tarafından güçlü bir destek göreceksiniz. Bu kişi sizi yalnız bırakmayacak. Elinizden tutacak, size maddi manevi anlamda destekler sağlayacakmış gibi görünüyor. Ocak ayı içerisinin genelinde ilişkilerinizde güven önemli söz konusu olacak. Güven önemli bir sınavdan da geçecekmişsiniz gibi görünüyor veya şu anda geçiyor da olabilirsiniz. Hayatınızdaki birinin davranışlarına açıklık bulamadığınız yerler söz konusu. Bazı şeyleri siz sormadan söylemiyor ve bu durum böyle sizi tedirgin etmiş, korkutmuş, düşündürmüş, kuruntuya, takıntıya doğru itmiş olabilir. Götürmek istemediği yerler, kapalı kapılar ardında kalan konular kafanızı karıştırmış gibi görünüyor. Ama bu şüpheyi artık içinize taşımak istemediğiniz çok net ve bariz bir şekilde görünüyor. Ve Ocak ayı içerisinde sevgili Kova burcu arkadaşlarım çok net bir kararla bu şüpheye dair adım ve netlik konularında hızlanmalar yaşayacaksınız.
Bu aydan sonra işler konusunda çok fazla hareketli, bereketli zamanlar yaşayacaksınız. Bu ayda evet güzel bazı şeyler var ama genel olarak baktığımda, daha olumlu olarak baktığımda ocağın sonundan sonra işleriniz hızlanacak. Siz hem misafir ağırlayacaksınız hem de bir yerlere davet edeceksiniz Ocak ayı içerisinde. Her gününüz dolu dolu geçecek, bereketli bir akışa gireceksiniz inşallah. İnsanlarla iletişime geçtikçe, iyi insanlarla iletişime geçtikçe onların güzel enerjilerini de alacaksınız, bilginiz olsun. Size iyi gelen insanlarla görüşmeyi tercih edin sevgili Kova burcu arkadaşlarım. Haydi bakalım, niyetlerinizi güzel bir şekilde tekrardan kalbinizden geçirin de tabağınıza bakalım. Güzel bir şekilde akıp giden bir dileğimiz söz konusu. İnşallah dileğiniz gerçekleşecek. Güzel bir şekilde akıp gitti. Şimdi tam orta kısmında gördüğüm kadarıyla hayatınızda olan bir kişi konusunda iki farklı taraftan baskı alıyor veya baskı hissediyorsunuz. Kimisi bırak gitsin diyor, kimisi sahip çık diyen konuşmalar veya yaklaşımlarda bulunuyor. Bunlar da sizin kafanızı karıştırmış olabilir. Siz de kimin niyetinin doğru olduğunu karar vermeye çalışıyorsunuz. Yani emin olmaya çalışıyorsunuz. Siz de kararsızsınız, ortada kalmışsınız. Ama elini tutma ihtimalinizin yüksek olduğu bir durumda söz konusu. Bu süreçte kendi küçük çevrenizde oturarak yapacağınız bir işin enerjisi de aynı zamanda çıkmış. Bir masa başı içerisinde böyle şu köşe kısmında gördüğüm kadarıyla bir masa başı, el emeği ya da küçük bir üretim alanı olabilir. Bu iş zamanla büyüyerek size nefes aldıracak bir gelir kapısına dönüşebilir, bilginiz olsun. Ocak ayı içerisinde bunların plan programını veya girişimlerini başlatabilirsiniz. Burada iki kişi böyle sırt sırta vermiş, yan yana birbirinin koluna girmiş, destek ve dayanışma şeklinde duran figürlerde görünüyorlar. Yakında birlikte hareket edeceğiniz bir dönem içerisinde olabilirsiniz. Bu bir alışveriş olabilir, bir hazırlık olabilir. Ama kesin olan bir şey, yalnız yürümeyeceksiniz Ocak ayı içerisinde. Konu, durum her ne olursa olsun yanınızda devamlı birileri olacak. Ve önümüzdeki Ocak ayının ilk veya ikinci haftası içerisinde kalbinizi ısıtan güzel sürprizler hayatınızda olabilir. Sanki elinde böyle renkli bir armağanlı birisi doğru gelecekmiş gibi görünüyor. Ve bu sürpriz sizi şaşırtacak gibi duruyor sevgili kovalar.
Genel olarak baktığımda kalbinize ağırlık vermiş, bastırmış, kalbinizi yormuş ne varsa yavaş yavaş yerini huzura bırakacak inşallah. Size değer verenin zaten yanında durduğunuzu, sizi beklentisiz sevenin elini bırakmayacağınızı görecek ve onlara da onların elini de bırakmayacağınızı hissettireceksiniz. Böyle karşılıklı huzur alışverişleri olacak. Sakin kalın ay boyunca. Acele etmeyin bazı konularda. Doğru kapı doğru zamanda kendini size gösterecektir. Bazen genel olarak baktığımda aceleci davranışlar içerisinde bulabilirsiniz. Bunlar sizin bazı fırsatları kaçırmanıza sebebiyet verebilir. Bilginiz olsun sevgili kovalar. Fincanımı noktalıyorum, hızlı bir şekilde kartlarımla devam etmek istiyorum. Şimdi genel olarak bakacağım kartlarımın enerjisine göre Ocak ayı içerisinde neler yaşayacaksınız diye sevgili Kova burcu arkadaşlarım. Tamamen sizin niyetinize odaklı olarak kartlarımın enerjisini doğru ve güzel bir şekilde karıştırırken kanalıma abone olmadıysanız, videoyu beğenip yorum yapmadıysanız şu anda tam zamanı demek istiyorum. Bakalım Ocak ayı içerisinde sizleri neler bekliyor sevgili kovalar. Bundan yaklaşık 1 veya 2 ay öncesinden dilediğiniz bir dileğiniz, istediğiniz bir muradınız varsa, yani bunu şimdi günlük hayatta tabii ki de insanların dilekleri, muratları olabilir ama zaman veriyorum. 1-2 ay öncesinde buna odaklanmış, istemiş veya çabasını, mücadelesini vermiş, elinizi açmış, dua etmiş olabilirsiniz. Duygusal anlamda olma ihtimali yüksek ve Ocak ayı içerisinde bu dileğinize kavuşma ihtimaliniz kartlarımın kombinasyonunda görünüyor. Ve Ocak ayı size zihinsel bir özgürlük verecekmiş gibi görünüyor. Kartlarımın genelinde baktığımda yenilik, sıra dışı kararlar ve farkındalık enerjileri söz konusu. Bu ay kendinizi daha özgür, daha net ve daha kararlı hissedecekmişsiniz gibi görünüyor. Sevgili kovalar, bilginiz olsun. Aşk alanlarınıza rutine dönüşmüş, rutine düşmüş ilişkilerinize hareket, bereket durumları söz konusu olacak. Yani bugüne kadar yaşadığınız şeyler her neyse artık daha farklı şeyler yaşadığınızı hissedeceksiniz. Yani o rutinden çıkacaksınız. Bekar olanlar için ise ilginç, tarzı farklı biriyle tanışma ihtimaliniz yüksek görünüyor. Sizinle aynı düşünce yapısına sahip bir kişi yolunuza çıkabilir. Sadece birazcık tarzı mıdır, düşüncesi midir, ne bileyim, memleketi midir, bir şey farklı olacakmış gibi görünüyor. İş ve para konularınızda baktığımda hızlı bir haber sizinle birlikte olacak görünüyor. Bir proje, bir başvuru, iş değişikliği veya teknolojiyle ilgili bir konu gündemde ön planda çıkacak görünüyor. Ay sonunda bu konuyla alakalı bazı kararlar netleşecekmiş gibi görünüyor. Sosyal çevrenizde birazcık seçici davranacaksınız insanlara karşı genel olarak baktığımızda. Beni yükselten insanlar hayatımda kalsın diyorsunuz. Aile tarafınızda birinin de sizden beklediği küçük bir yardım olabilir. Ama bu yardım sizi yormayacak. Aksine aranızdaki bağı güçlendirecek ve bu yardımı ona Ocak ayının ikinci haftasından sonra Bu yardımı yapabilirsiniz. Böyle bir konu söz konusu. Genel olarak baktığımda özgürleştikçe güzel şeyler yaşayacaksınız. Özgür düşündükçe güzel şeylere sahip olacaksınız. Kartlarımın genel enerji ve kombinasyonuna göre bu yorumları da ekledikten sonra enerjimi bölmeden konuşma kartlarımdan destek alarak aklınızdan, kalbinizden geçirdiğiniz kişinin sizinle ilgili duygu düşüncelerinin neler olduğuna hemen bakmak istiyorum. Tamamen sizin niyetinize odaklı olarak soruyorum. Aklımdan, kalbimden geçirdiğim kişi benimle ilgili duygu düşünceleri nelerdir ya da bana ne söylemek istersin Ocak ayı enerjisiyle? Seni üzmekten çok korkuyorum dedi bu kartım, bu arkadaşımız. Ayrılık söz konusuysa sizin istediğiniz gibi bir kişi olamama veya istediğiniz hayatı, istediğiniz ilişkiyi size yaşatamamasından dolayı ayrılan bir arkadaşımız olabilir ve sizi üzmekten korktuğunu söylüyor. Birlikteyseniz bu arkadaşımızın bu aralar sizi kaybetmesi konusundan korkularının artacağı bir ay içerisinde olabilir diyorum ve son olarak zaman kartlarımdan destek alarak aklınızdan, kalbinizden geçirdiğiniz dileğinizin ne zaman gerçekleşeceğine hemen hızlı bir şekilde bakmak istiyorum. Tamamen sizin niyetinize odaklıyım. Aklımdan, kalbimden geçirdiğim dileğim ne zaman gerçekleşeceksin? Yarın kartını verdi. Umarım yarın, yani dinlediğiniz gün hemen ertesi gün olur ama kartımın enerjisine göre maksimum 10 ila 15 gün bazlarında bu dileğin gerçekleşme ihtimalini yorumlayacağım ben size. Yani yarın kartını verdi, dediğim gibi inşallah yarın olur. Yani dinlediğiniz an olur ama kartımın yorumu 1 ila 15 gün içerisinde bu dileğinize sahip olacaksınız. Güzel bir zaman dilimi aslında. Umarım çok daha yakında, çok daha erken, çok daha güzel bir şekilde dileğinize sahip olursunuz. Kartlarımın enerjisine lütfen güvenin. Evet sevgili arkadaşlar, Ocak ayı kahve tarot yorumumuz burada sona erdi sevgili Kova burcu arkadaşlarım. Dilerim bu ay size huzur, netlik, güç ve gönlünüzü ferahlatan haberler getirsin. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.